Da oyun oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru oynuyoruz. Bitti. 4 kişi olsun. Beyler gelin. Bacon. Bacon. Beyler gelin. Gelin lan. Ha, tamam geliyorum. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız biliyor musun? Dostlar, olamaz. Bu? Buna ne oldu? Olamaz. Neyse, TH Otel'e geldik. Git. Geç. Anahtarı alın beyler. Şöyle eğil. Sana aç. Kapı burada. Tamam, açıyorum. Açtık. Bir tane daha çekmiştim arkadaşlar bölümünü. Şunu aç, şunu aç, şunu. Heh. Aa, burada bir şey var. Burada bir şey var. O çakmak. Çok iyi arkadaşlar, çakmak buldum. Arkadaşlarım neredesiniz? Çekmecelere baktınız mı acaba? Beyler zengin olacağım he. Neyse acaba beyler bir şey buldunuz mu? Aç şunu ya. Bir şey geliyor mu?
Heh, çekmecelere bakıyor. Ben de şu çekmeceye bakayım. Şöyle açayım. Şöyle aç, tamam. Hiçbir şey yok. Şunu açalım. Hep para çıkıyor ya. Bir lazım eşya yok mu? Burada hiçbir şey yok. <laughs> Anahtar lazım böyle. Aha, adamsın. Açtın mı? Adamsın. Ben de çakmak var. Çakmak ne işe yarıyor? Biraz sesini açayım arkadaşlar. Ha, gir gir gir. Abo. Kanka yanlış kapıyı açmışsın. Numara olmayanları yani Oğuz da öyle arkadaşlar. Oğuz'la Ertuğrul'u biliyor musunuz? İşte bakın şu an sesini duyuyorsunuz işte. O da yanlış kapıya bastı. Ama doğrusu biraz yani şey. Tabloları değiştiriyor muyuz? Ha, evet. Gel kanka. Açayım şöyle kapıyı.
Kanka şöyle kapatayım. O burası ne? Şöyle açabiliyor muyum? Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Şey şimdi. Tamam. Ah. Ne oluyor lan? Heh. Sandım ki bir şey beni çekiyor arkadaşlar. Alıyor musun paralar? Oğlum paralar ne işe yarayacak? Ben alacağım onu ya. Onları ben alacağım. Onları ben alacağım. Tamam, aldım. Yok. Ben diğer odalara bakayım. Aa, burada anahtar. Geliyorum kanka. Yanlış. Karanlıksa bana söyle kanka. Arkadaşlar nane yedik burada galiba. Ama bitirdim paraları. Yedim bitirdim. Ha, pil pil. Ha, alamıyorum. Kanka pil buldum ama alamıyorum.
Ben buna ya neden ben hep yatağa basıyorum ya? Bak gene bastım yatağa. Öf. Neyse arkadaşlar. Bakayım şuraya. Tamam. Biraz var. Ne lan? Aha. El feneri. El feneri buldum kanka. Şunu şöyle yakalım. Tamam. Işığı aç. Kapatayım. Arkadaşlar. Koş koş koş. Yenildim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.